Elektriksel olarak yalıtılmış yatay bir düzlemde elektrik yükü K ve L cisimleri şekildeki gibi sabitlenmiştir. Serbest boydaki yaylara bağlı P ve R cisimleri şekildeki gibi durumda tutulmakta ve serbest bırakılıyor. X yayı uzuyor, Y yayı ise kısalıyor. Buna göre yerçekimin ağırlığı ihmal edildiğine düşünülüyoruz. Yerçekimi kuvveti ihmal edildiğine göre hangileri doğrudur? Şimdi bu niye yaklaştı? Burası artı, burası eksi, buraya artı artı, yani aynı cins yüklü olduğu için bunu yukarıya doğru hareketlendirmiş. Bunu da aşağıya doğru hareketlendirmiş. K ve P cisimleri elektriksel potansiyel enerjileri artmıştır. K ile P birbirlerine yaklaşıyor. Zaten yaklaşmak istiyordu. Sen bunu gerçekleştirdin. Potansiyel enerjisi artmaz, azalır. Yanlıştır. Elektriksel kuvvetler R cismi üzerinde iş yapmıştır. Evet, bunun bu tarafa doğru gitmesini sağlayan kuvvet F elektriksel kuvvettir ve X kadar yol almıştır. Bu yüzden dolayı buna doğru dedik. L ve R cisimleri arasındaki elektriksel potansiyel enerjisi azalmıştır. Evet, doğru. Zaten bunlar birbirlerini itmek istiyorlar ve gerçekleştiği için de azalmıştır. Doğru cevabımız bu durumda iki ve üç ile Denizli olur.